Hoca Efendi'nin yazmış olduğu bölümden onu beraberce inşallah beraberce okuyalım. Namazın 5 vakte tahsisi. Namazın günde 5 vakit olduğunu hem Kur'an-ı Kerim ayetlerinden hem de Efendimizin sünnetinden anlamak mümkün. Biz öncelikle Kur'an-ı Kerim ayetlerinden namazın 5 vakit olduğuna dair işaretleri zikredecek. Sonra da hadislerde bunun uygulamalarını göreceğiz. Diyor ki Hoca Efendi burada, insan olmanın gereği olarak bizler sahip olduğumuz, mazhar olduğumuz şeyleri hemen unutuverir ve hatırlamaz oluruz. İnsan zaten nisyandan gelmiş, unutur. İnsan unutur. Adem unuttu, o da insan da unuttu, diyor Allah Celle Celaluhu. Bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz, bu gafletimizi çok iyi bildiği için günün 24 saatini belli parçalara ayırmış ve bu parçaların belli bölümlerinde kendi huzuruna gelip adeta hesap verme havası içinde ve sahip olduğumuz nimetleri o anlarda daha çok hatırlamamız için el pençe huzurunda divan durmamızı bizden istemiştir. Çünkü kul semti uluhiyette, Allah'ın uluhiyet semtinde, onun huzurunda yakın olduğu müddetçe, onun huzurunda yakın olduğu müddetçe hayret ve hayranlığı devam eder. Ondan uzak kaldığı müddetçe de behimiyet, yani gerçek insanlıktan uzaklaşır, hayvani hisler onun yakasını bırakmaz. İşte onun için Cenab-ı Hak bu gafleti biz kıralım diye namaz müminler üzerine vakitleri belli olarak farz kılınmıştır. Nisa suresi 103. ayette demektedir. Ve bizleri belli vakitlerde namaza, erkekler için mutlak mescide, kadınlar için de evde rahat kılınabilir. Mutlak demeyelim de, yani mescitte kılınmasının faziletleri pek çok, mescide davet etmektedir. Sonra da başka bir ayette gene diyor ki gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın saatlerinde namaz kıl. Zira böyle güzel işler, yani böyle güzel namaz kılma gibi güzel işler Günahları silip giderir, güzellikler kötülükleri izale eder, yok eder. Kötülükleri siler giderir, güzellikler kötülükleri yok eder. Bu düşünen ve ibret alanlara bir nasihattır diyor. Nerede diyor bunu da? Hud suresi 114. ayette. Gene İsra suresi 78. ayette diyor ki, gündüzün güneş dönüp gecenin karanlığı bastırıncaya kadar belli vakitlerde namaz kıl. Bir de sabah namazının şahitleri vardır. Melekler o namaz esnasında hazır bulunurlar diyor İsra suresi 78. ayette. Taha suresi 130. ayette de diyor ki, onların söylediklerine sabret ve güneşin doğumundan ve batımından önce, doğumundan önce ve batımından önce Rabbinin yüceliğini ilan et. Ona hamd et. Gecenin bazı vakitlerinde, gündüzün bazı taraflarında da ona ibadet et ki Allah'ın rızasına eresin. Sonra da Rum suresi 17 ve 18. ayetleri almış. Üstad Hazretleri de 9. sözün başına bu ayeti koyarak başlamıştık. Akşama ulaştığınızda, akşam ve yatsı vaktinde, sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin, namaz kılın, göklerde ve yerde hamd ona mahsustur diyor. Evet, beş vakti tahsisinin hikmetleri pek çoktur demişti Üstad Hazretleri. Sadece ben birisini anlatıyorum demişti. Cenab-ı Hak günün belli vakitlerine tahsis etti beş vakit namazla Kur'an, kainat, insan. Bunlar birbirine eşitti. Her birinde de Allah'ın ayetlerinin kainatta açılmışı, Kur'an'da yazılmışı, insanda da dürülüp katlanmışı var demiştik. Kur'an, kainat, insan ve insanın kulluğunun iç içe girdiğine şahitlik ederiz. Kainat kitabı onun küçük bir misali ve çekirdeği olan insan, kainatın küçük bir örneği ve çekirdeği olan insan ve onların da tercümesi olan, onları tercüme eden Kur'an, namazla iç içe girer ve adeta birin, tekin, tek vahid olan Allah Celle Celaluhu'nun üç yüzünü teşkil eder. Şöyle ki bütün bir kainatın büyük, küçük bir misali ve hülasası olan, şöyle ki bütün bir kainatın küçük bir örneği, misali, küçültülmüş bir misali ve hülasası olan kul, insan, kainatın tercümesi olan Kur'an, ve onun hülasası olan Fatiha ile Rabbinin huzurunda el pençe durur, kulluğun hülasası olan namazını eda eder. Konuyu biraz daha açmak gerekirse diyor, insan isim ve sıfatı ilahi adına, insan Allah Celle Celaluhu'nun isimleri ve sıfatları adına şerh edilmiş, açıklanmış kainatın bir özeti, bir fihristesidir. Bütün alemler, bütün alemler, bütün cihanlar insanın mahiyetine gizlenmiştir. Kainatta, Kur'an'da olan her şey insanın aslında gizlidir. Yazılmıştır. Yani kainat satır satır insanda yazılmıştır. Tıpkı Yasin sözünde Yasin dediğimizde Kur'an'ın hepsinin onda yazıldığı gibi dikkatli bir göz bütün kainatı insanda ve bütün manaları onda görebilir. Yine bütün kitapların hülasası Kur'an'dır. Tevrat, Zebur, İncil gibi diğer mukaddes kitapların hepsi Kur'an'da özetlenmiş, hülasa edilmiş, toplanmış. Bütün sahifeler onda, bu kitaplardan başka sahifeler de göndermiş Allah Celle Celaluhu. O sahifeler Kur'an'da özetlenmiş. Geçmiş peygamberlerin gönül heyecanları, ilhamları Kur'an'da derc edilmiş, Kur'an'da toplanmış. Kur'an'ın bütününü ise Fatiha'da hulasa edilmiştir. Onun için de Fatiha'sız namaz olmaz. Ettehiyyatisiz namaz olmaz. Mutlaka Fatiha ve Ettehiyyati şarttır namazda, Kur'an namazda okunması için. Kur'an'ın bütünü ise Fatiha'da hülasa edilmiştir. Bundan dolayı günümüze kadar nice müfessirler, tefsir edenler Kur'an-ı Kerim'i Fatiha'nın ihtiva ettiği mana ve verdiği derse dikkati çekmiş, bu gayeye matuf ciltlerce eser yazılmış, takdim edilmiş. Fatiha'nın her yönüyle Kur'an'ın özü, Kur'an'ın hülasası olduğunu ifade etmişlerdir. Dolayısıyla namazda okunan Fatiha, Kur'an'ın muhtevasını ifade eden bir dil haline gelir. Kur'an'ın içindeki her şeyi, hani Allah Rabbim bize öyle kolaylıklar ihsan ediyor ki her zaman, her yerde, farklı durumlarda Kur'an okuyamayabiliriz. Yolda gidiyoruz. Arabaya bindik, arabada kullanıyoruz aynı zamanda. Kur'an okuyamam ama Fatiha'yı oku diyor. Bütün Kur'an'ı okumuş sevabını alırsın. Bir dil ifaden biz bütün takdis, tesbih, tahmid ve tekbirleri, yani Allah'ı takdis etmeyi, onun adını anmayı, ona hamd etmeyi, ona tekbir getirmeyi Fatiha ile ifade ederiz. Kulluğumuzu Fatiha ile Allah'a takdime çalışırız. Ben kulum, senin huzuruna geldim.
Yalnız sana kulluk ederim, yalnız senden yardım isterim dediğimiz noktalarda, beni sırat-ı müstakimden ayırma noktasında, bundan daha güzel bir dua düşünemez. Allah'ım bizi sırat-ı müstakimden ayırma, peygamberler yolundan, senin istediğin yoldan ayırma deyip kulluğumuzu Allah'a takdim etmeye çalışırız. Tabi yalancı çıkmamak için, burası da önemli, yalancı çıkmamak için sonra da bütün bunları iman muamelatta belli olur noktasında evet okuduk ama amelimize taşırız. Yaptığımız